Levent iyi misin? Levent!
Acaba acı alerjisi mi var?
Nasıl, nasıl yani ölecek mi yoksa?
Bazı insanlarda rastlanıyor da.
Allah kahretsin Levent!
Tamam abi, tamam abi, al şu suyu iç. Al.
Levent!
İç, iç, iç.
Levent! Levent! Levent iyi misin?
Suni teneffüs yapmak lazım.
Ha, tamam, ta- tamam ben yaparım. Tamam.
Ne oluyor lan? Ölüyorum ben.
Kenan abi.
Kenan abi. Kenan abi. Abi.
Levent iyi misin? Kendine gel Levent. Levent iyi misin Levent? Levent!
Abi. Abi. Lan ne yapıyorsun? Abi. Şey yapayım ben sana, suni teneffüs yapayım gel.
Öldüreceksiniz lan beni.
Abi gel teneffüs edeyim gel. Gel.
Ulan öldürüyorum lan!
Levent!
Ya. Allah belanı versin. Öldüreceksiniz ulan beni. Ne oluyor be?